Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kafa topu ilk oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hep gelsin abi. Artık hayatta kalma videosu atma abi. İşte abi artık oyun aç falan diyorsunuz. Arkadaşlar bugün kafa topu açtık arkadaşlar. En sevdiğim oyun. Önceden de açıyorduk. Neyse şimdi karakterimize girelim. Arkadaşlar nadir bir tane seçelim. Hemen. Hemen hemen. Arkadaşlar şimdi nadirimizi seçtik ve başlıyoruz. Arkadaşlar nadir ben kimi seçtim? Bu nadiri seçelim. Arkadaşlar şu anda oyunumuza başladık arkadaşlar. Ben oraya özet geçtim. Arkadaşlar videoya like gelsin lütfen. Neyse biz oyunumuza devam edelim.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Arkadaşlar bizim adamımız Messi.
Ve karşılaşma başladı. İlk tercih süper güç oldu.
Arkadaşlar gol oluyordu ama kaleyi buz yaptı rakibimiz. Arkadaşlar rakibimiz
Üstten gol peşinde. Gol geldi. Gol geldi. Kale devasa oldu.
bizden değil ama yeneceğimize eminim arkadaşlar.
Büyük kale ve gol.
Çünkü Ezi'ye benziyor.
Kaleye baktı ve şut çıkar.
Ve gol attık arkadaşlar.
Filelere havalandırdı.
Bir tane gol attık.
Alttan gol amaçlıyor.
Rakibimiz ise 2. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi bizi hiçbir zaman hiç kimse yenemez.
Şanssız direkten sekiyor. Şansını kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Aa, arkadaşlar biz Messi'ymişiz.
Ayağının içiyle vurdu.
Affedersiniz.
Gol, gol, gol.
Biz 4'üz.
Çok zevkli bir maç oluyor. Güzel bir kafa vuruşu. Yok böyle bir gol.
Arkadaşlar gol attı. Neyse devam devam.
Oradan golü var. O nasıl bir şut?
Biz golü yemeyiz. Biz ona gol atarız.
Kafasıyla vurdu.
Hadi arkadaşlar.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
İşte arkadaşlar siz onu okuyabilirsiniz artık, onu da ben demeyeyim.
Mükemmel bir gol. Maçı yarıladık.
Ama güzel bir gol attık.
Ceza sahasına doğru top ağlarla buluştu.
Güzel bir gol attık.
Her şey henüz ağları deldi.
Bu golü hiç kimse atamaz arkadaşlar. Diyecektim ki o bize golü çaktı arkadaşlar.
Rakibinin altından gol peşinde.
Neyse ama biz gene de gol atarız yani. Bizim işimiz bu.
Gol! Golü üstten arıyor.
Bizim işimiz bu yani.
Gol geldi! Gol geldi!
8 olduk. Adamın bizi geçebileceğini hiç sanmıyorum.
Sürekli 90'ı görüyor. Fark açmaya devam ediyor.
Ama geçebilir yani.
Galibiyeti garantilemek üzere.
Belki son anda manevra yapıp bizi geçebilir.
Kendi kalesine attı. Maçta yavaş yavaş sonlara gol, gol, top filelerde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gene gol attık. Bizim işimiz bu.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Bunu da kurtardı. İki oyuncunun da zamanlaması akıl dolu bir vuruş.
Arkadaşlar şu anda kapışma başladı. Ama gol attı maalesef. Ama 19 dakika kaldı.
Top kendi ağlarında.
Ama güzel güzel.
Topu direğin dibi, vurdu ve gol.
Ve 10 olduk arkadaşlar. 12 olacağına eminim. 12'de bırakacağım arkadaşlar.
Güzel bir kafa vuruşu. Maçın son düdüğü yaklaştı.
Zaten yenemeyecek biliyorum.
Ve top ağlarda.
11.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Son direkt, sonra gol geldi.
Arkadaşlar ve 12'de bırakacağız şimdi gördüğünüz gibi.
Gol geldi. Gol. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Bekleyelim arkadaşlar. Yani bir şey yapamayacak zaten.
Bu şut gol olmalı. Gol!
Hakem son düdüğü çaldı.
Arkadaşlar like atın arkadaşlar ve unutmayın ki zil butonuna basıp beni her gün arkadaşlar attığım videoları teker teker görebilirsiniz arkadaşlar. Like butonuna basın ve like atın. Bay bay.